Karabük'te bitişik halde bulunan iki okulun yakınındaki arazide meydana gelen heyelan tedirginlik yarattı. Olay, Karabük Köyü mahallesinde meydana geldi. Alican Öztürk İmam Hatip Ortaokulu ve Bahçeli Evler İlkokulu'nun yaklaşık yirmi metre mesafesinde bulunan arazide geçtiğimiz hafta etkili olan sağanak yağışların ardından toprağın yumuşaması sonucu heyelan meydana geldi. Okul binalarına yakın olması nedeniyle tedirginlik yaratan heyelanın yaşandığı alan, drone ile havadan görüntülendi. Derin yarıkların oluştuğu araziye gelen ekipler inceleme başlattı.